Arkadaşlar bugün sizlerle GARTİC nokta io oynayacağız. Evet arkadaşlar, bunda resim tahmin etmeye çalışıyorsunuz. Hadi gelin oynayalım. Abone olmayı unutmayın. Ee, şu anda e, bu ne? Şimdi arkadaşlar. Şimdi e, ben e, büyüklerin anladığı işi anlamam. E, sanatçı sanat yapın. Sanatı da sanatçı yapın ve böylece resim çizebilir misiniz arkadaşlar? <laughs> Ne diyorum ben ya? <laughs> Yani gerçek sihirbazlar sırlarını söylemezler. Şimdi bakın, şimdi bir şey çiziyor, tamam mı bu adam? Biz de bunu tahmin etmeye çalışıyoruz ama ben ne çizdiğini anlamadım. Kaya, masa, tenis, tenis masası. Aa, Dubai çikolatası, Dubai çikolatası, Dubai çikolatası. Ya hemen değiştirdi ya. <laughs> Ha, Dubai çikolatası, Dubai çikolatası, Dubai. Hmm, Dubai. Ya sildi ya. Kardeşim ne bu? Hmm, bu ne? Böyle bir şey mi var lan dünyada? Hmm, banza. Banza ar... <sighs> Çikolatalı. <laughs> Oğlum bu hiçbir şeye benzemiyor ki. Bak turuncu yaptı, yeşil yaptı. Dubai çikolatası işte abicim ya. Dubai. Bira masası mı? <laughs> Oğlum Dubai çikolatası işte ya. Nasıl değil ya bak. Dubai, Dubai. Ben anladım ya, Dubai çikolatası yapıyor. Banzuela. Bu ne? Oğlum şikayet bunu. Böyle insanın şikayet ettiği. Hep baklava. Baklava. <laughs> Baklavaymış arkadaşlar. Baklavaymış. Oğlum o nasıl baklava lan öyle? Baklava. Ben baklava görünüşü bilmiyorum ama. Zadidi zatti zatti. Ee, yas yas ya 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 yastık yastık. Hey yatak. Çok kolay. Ne yapıyor bu şimdi? Elinde bir çubuk var. Bilardo. Bilardo oynuyor kardeşim bu.
Ne? Fını. Fı. Ne? Fırından. <laughs> Fırından demiş biri. Fırınlı. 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 Aa, fırınlı çok yakın. Fırıncı, fırıncı. He, fırıncı. <laughs> Fırıncı. <laughs> Oğlum niye bu kadar kötü yaptın ya? Bu ne oğlum? Herkes doğru cevaplamış. Onlar nasıl? Gittiler <laughs> fırıncı yaz. Orman, ormanı çizeceğim. Zart zort. Evet arkadaşlar, çizme sırası bende. Evet, hop hop. Alın size orman. <laughs> Ormanımıza biraz yeşillik kattık. Alın size orman kardeşim ya. Daha ne istiyorsunuz? Herkes doğru cevaplamıştı artık ya. Yemin ederim gittim diğerlerinden daha iyi çizmişimdir hatta. Bu ne oğlum, herkes anlamıştır artık. Orman ya. <laughs> Yeah. Oo, üçüncü olmuşum. İşte S K'lar her zaman üçüncüdür. Ee, sanatı sanatçı yapan, sanatçıyı da sanat yaparak çizdim arkadaşlar. Ya. <laughs> Bu lafları bilen kişi <laughs> Alaka. Bu lafları bilen kişi arkadaşa Style izliyordur. Neyse. Style bilmiyorsunuzdur ama bu ne lan? O, boya. Boya. P biber. Ye. Sattırı sattırı sattırı. Ya yazma ya. Of. Ya niye, niye? Neyse yapmadan önce. Gülseher şikayet etmiş. Ben de şikayet edeyim. Kim ise iki ger yılbaşını şikayet etmiş. Hayır. Oğlum ben kaçıncı sıradayım lan burada? Yedinci. Lan yedi puanım var. Aha, Eymen'de. Eymen Efe. Ee, bu ne?
Ö. Ö. Ne? Izgara. Cehennem. Yengeç. Yengeç. Anladım. Yengeç. Yengeç. Yengeç abi, kırkaçları var ya, ondan anladım. Ay çok tatlı şey çizmiş. <laughs> Ya, ya oğlum. Of. Kimse iki gel yılbaşını demiş ki. Söylemeyin şimdi, ayıp olur. Ya of. Çok yanlış bir kelime. Abi söylemeyince abi. Herkes şikayet etsin kardeşim. Yeah. Hala yedi puanım var. Oh, oh. Eymen'i herkes banlamış ya. <laughs> Ya. Hadi sıra bende. Sıra bende olsun artık ya. Oo, ben neredeyim daha? Ben de çizmek istedim. Aha daire. Gezegen. Güneş. Domates. Ne? Olabilir ama ya. He. <laughs> En son bulan herhalde benimdir. on altı mı? Ya saatte on altı olmaz. Bir de <laughs> dördü oraya tekrardan yazmış. <laughs> Saat cevap. Ama bu kol saati değil mi ya bu? Böyle. Sonraki baltmış. Balt. Baldı. Baldi balk. Baldi balk. on dört puanım var benim de. Eymen'i geçeceğim neredeyse. Eymen Efe. Seni geçeceğim lan. Oo bir dakika. Ee, bunun böyle ayaklı var gibi. Doraemon olabilir mi? Ben çok ee, bu ne? Ne? Ta. Ne? Ya bu ne ya? Tokat. Tokat. Allah Allah, bu ne lan?
Tık kısmı. Bu ne? Lan biri doğru cevaplamış. Ay şikayet et ya. Ben şikayet ettim. Biri daha şikayet etmiş. Tok. <laughs> Çık. Taklı. Harbiden ya. Aa. Bu adamdan sonra ben çizeceğim. Kimse S iki ger yılbaşı. Yılbaşını. Evet. Ee, iki bin yirmi beşe girdik arkadaşlar. iki bin yirmi beşte neyse. <laughs> Ne? Ee, ha. Bunlar polisin renkleri. Ya polisin renkleridir canım. Ne? Tokat. <laughs> Ta. Takak. <laughs> Oo, takak çok yakın. Ta. Takar. Tarak. E tarak. Yok. Taraktum değil. Ta. Bu ne? <laughs> Biri çok kötü bir laf etmiş ama. Tabak. <laughs> Tabak. Tabak. Tabak mıydı? Bu nasıl tabak olabilir ya? Hiç tabağa benzemiyor, Allah Allah. Şu anda Eymen'le aynı puandayız. Yeee, yine ben çiziyorum. <laughs> Saksı, diş fırçası. Hmm, yok saksı. İlk önce detaylar, sonra da çiçek. Biri doğru cevaplamış. Kim? Merak ettim. Bu diyor bak. Bak işaretledim. Bir de ekstra. Bak ne diyor? Onu işaretliyor değil mi? Bak bu. Bak o işaretleri nereye işaretliyor? Bu, bu saksı işaretliyor. Yani cevap saksı. Saksı. <laughs> Bak biri doğru bilmiş mesela. Ben kaç puan aldım? Ben neredeyim? Ben kendimi bulamıyorum. Aa, ben ikinciymişim, ondan bulamıyorum. Eymen Efe yine mi sende ya? Uf. Ya yine baltta sonra. Neyse. Balta mı bilmiyorum. Eymen Efe. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada videoyu bitireceğim. Çok oynadık ya. Abone olmayı unutmayın. Bitiriş yapamadım.